Yine duygulandı Ayşan. Salih'in dedesi, onu büyüten, üstelik de ismini veren Salih Bey, 4.5G ile Tokat'a bağlanıyoruz. Salih'in dedesi Salih Bey karşımda. Salih Bey merhaba.
Merhaba Seda Hanım, iyi yayınlar.
Sağ olun, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok iyiydim ama onlar oraya niye çıktı bilmiyorum. O ondan dolayı pek iyi değilim.
Salih Bey, birkaç tane soru soracağım size.
Buyurun Seda Hanım.
Şimdi torununuzu siz büyütmüşsünüz ve sizi çok seviyor.
Evet.
Beni dedem büyüttü diyor.
Vallahi beni sevseydi ben oraya kaç sefer gittim. Beni kapıdan içeri koymadı. Ben konuşmuyorum sizinle dedi. Beni sevseydi ben onu çok seviyorum ama o beni sevmiyor. Bir de yanlış anlaşılmış. Ben dedim ki o kız onu Salih'i bıraksa bile o bizim başımızın tacı dedim ben. Orada yanlış çarpıtılmasın.
Pardon, dünkü şey mi?
Bir de o
Mesaj mı? Bir daha söyleyin o mesajı, yanlış anlaş.
evet.
Doğrusunu söyleyin.
Ben doğrusu o kız onu bıraksa bile Salih bizim başımızın tacı. Benim o yavrum, ben onu büyüttüm. O başımızın tacı dedim ben.
Tamam Salih Bey.
Bunu yanlış anlamışlar. Bir de Seda Hanım.
Heh.
Seda Hanım, bir de seni çok seviyoruz biz. Yanın o seyirci kardeşlerim de arkasını bilmeden alkış yapmasınlar. Ben bu Salih'e o kadar yalvardım. Dedim ki oğlum sizi nikah edelim. Bir eve girip girip kapıyı kilitleyip kilitli oturdular. Benimle görüşmediler bile. Yok dedi dede, biz arkadaşız dedi. Bir de bize bakmıyorlar diyorlar. Bak ben şu listeyi o kızın hesabını hep yatırdım. Burada Salih'in hesapları hep bana yatıyordu paraları. Benden 2 saniyenin içinde parayı çekip kızın hesabına yatırıyor. 2 tane bankada hesabı var. Kızın hesabını araştırmalarını istiyorum.
Tamam.
Motosiklet alacağım diye bana kredi çektirdi. Annesine kredi çektirdi. O kızın hesabına yatırdı. Ha, o kız böbreğini verdi. Dayısı da böbreğini verdi. Annesi de böbreğini verdi. Sağ olsun, teşekkür ederim. Yalnız annesini dövdüler. Abisini dövdüler. Dayısına küfretti. Bunlara bir teşekkür, onlardan özür dileyecek ki bizim onlar da başımızın tacı olsun.
Hı.
Bir de bütün millete sorsunlar. Benim ailemi, onu nasıl büyüttüğümü benim.
Hı.
18 yaşından sonra zaten İstanbul'da kaldı.
Diyor ki evde diyor, evden bana vermiyorlar diyor. Evi yarı parasını ben verdim.
Heh.
Yarı parasını Salih, Cumhur kredi çekti kendi üzerine. Salih'in o eve hiçbir katkısı yok. Ama Cumhur dedi ki Emin evime yazılalım. Arabasını sattı. Emin evime yazıldı. Depozitini verdi. Ve o parayı çektiler oradan. Antalyalarda, Bodrum'larda o yandaki bayanla birlikte yediler.
Tamam, bir saniye.
Evlenmeyi ben istedim, kabul etmediler.
Salih Bey,
Benim kız arkadaşım dediler.
bir saniye.
Buyurun.
Şöyle bir şey rica edeceğim sizden. İsterseniz ben sorayım.
Ha, estağfurullah, buyurun.
Siz tek tek cevap verirseniz çok daha güzel anlaşılır.
Heh. Tamam.
Herkes de sizin derdinizi de güzel anlar. Olur mu?
Tamam.
Ben şimdi soruyorum, başlıyorum.
Olur ha Seda Hanım.
Dinleyin beni.
Buyur, buyur.
Şimdi siz dediniz ki biraz önce ben bu paraları gönderdim ama Salih aldı, Ayşe'nin hesabına yatırdı. Doğru mudur?
Evet, doğrudur efendim.
Tamam, bir saniye. Acaba şu yüzden olabilir mi? Yani Salih'in sağlık durumunu biliyorsunuz. Şu anda bile hastanede. Hani bir şey olursa bu bir prosedürdür.
Değil.
Hani o gidip alsın, o koştursun.
Sağlık durumundan değil.
O...
Yok, yok. O konudan değil.
Neden?
Benim dedi bir yere param kesiliyor dedi. O yüzden dedi onun hesabına yatırıyor paralar dedi.
Evet. Şimdi doğrusu şu şekilde. Şimdi sona doğru doğrusu anlaşıldı. Doğru şekilde anlatabildi Salih Bey. Salih'in hesaplarında bloke var Seda Hanım. Hiçbir şekilde bütün hesaplarını kullanamıyor.
Ha.
Evet.
Kuryelik yaptığı dönemde de hesaplarında bloke olduğu için dedesiyle ismi aynı olduğu için onun hesabına yattı bütün hepsi.
Ha.
Dedesi de benim hesabıma gönderdi. Salih'in hesabı olmadığı için Salih benim hesabımdan kullandı kendi parasını, bütün çalışmasını kazandı.
Bunda ters bir şey yok.
Bana şifreyi veriyorlardı.
Bunda hiçbir yanlışlık yoktur.
2 saniyenin içinde çekiliyordu para.
Salih Bey bir şey daha soracağım. Siz dediniz ki ben onlara evlilik teklif ettim.
Buyur.
Evlendireyim sizi dedim dediniz değil mi? Doğru.
Evet.
Niye evlenmedi Neden evlenmedi bunlar?
Salih'e sorun. Doğrudur. Dedi ki kız arkadaşım bu benim dedi. Evlenmek istemiyor dedi. Ev kiralayak dedim.
Seda Hanım.
Ev kiralayak dedim. Neyle geçinecek dedi.
Siz Ayşan'la tanıştınız değil mi Salih Bey?
Ben onu hastanede Acıbadem'de yatarken gördüm.
Heh.
Ben kaç sefer eve gittim. Benimle konuşmadılar. Kapıyı kilitliyorlardı. Bir odada ikisi bir kalıyordu.
Tamam, bir dakika bekleyin.
Hiç bizi kabul etmediler ki.
Tamam bekleyin. Niye konuşmuyordunuz Salih Bey'le?
Hastanede kendisi geldi, Salih yoğun bakımdayken ben gittim, elini öptüm, hoş geldiniz efendim dedim. Hani bir isteğiniz varsa yardımcı olayım dedim.
Elimi öpmedi, yalan.
Kendisiyle
Yalan diyor bak.
Yalan, elimi öpmedi.
Tamam efendim, siz öyle diyorsanız o şekildedir.
Sadece orada konuştuk öyle. El öpmüşü falan yok öyle bir şey.
Tamam, ben size saygıda kusur etmedim şu ana kadar. Bu saatten sonra da asla çizgimi bozmam. Benim de anneannem, dedem var. Kendisine yapılmasını istemediğimi size yapmam.
Ben de sizi etme. Ne dedim ben sana? Telefonda bak. Telefonlarda konuşurken ben ne diye hitap ediyordum sana? Kızım, kızım diye hitap ediyordum.
Sonra yazdığınız mesajlar efendim, bana ettiğiniz hakaretler, onları hatırlıyor musunuz?
Sizin oraya çıkmanız
Ailem için söylediğiniz
Acaba
ne hakaret etmişim
sözleri.
Salih Bey mi etti?
ben sana?
Yok, kendi
He.
Ama biri almış
numarasından atıldı hepsi.
Ne
etmiştir.
Bilmiyorum, soruyorum. Siz mi ettiniz, başka biri mi etti?
He?
Burada bunu açıklık getirebilirsiniz.
Salih Bey, Salih Bey sizin telefonunuzdan Ayşan'a hakaretler.
Benden başkası benim telefonumu kullanmıyor.
Hı. O zaman siz gönderdiniz efendim.
Bir dakika. Salih Bey sizin telefonunuzdan
Hakaret diye bir şey yok. Ha ben dedim ki bak. Ben bak Seda Hanım, ben dedim ki oğlum dedim bak bu kız dedim paraları dedim bu kızın üstüne yatırıyorum.
efendim.
Bak bir dolandırıcı olmasın bak dedim. Bu hakaret ise bilemiyorum artık.
Neden öyle düşündünüz? Neden?
Ama ben ona diyorum ki neden mi?
Heh.
Ben nikah yapak diyeyim, sizi nikah yapak everek diyorum, evlenmiyorlar. Nasıl düşünmezsin Seda Hanım sen onu? Bunlar bodrumlarda kaldılar. Her ay ben bunlara para gönderdim. Burada çalışacak dediler. Ceyranlı battaniye varana kadar gönderdim.
Lütfen onları kanıtlar mısınız öyle bir şey varsa?
Ben onları sevmesem gönderir miyim?
Tamam efendim, lütfen onları kanıtlar mısınız?
Nasıl?
Eğer Bodrum'da kaldığımızda, Antalya'da kaldığımızda biz orada zaten kendi geçimimizi karşıladık orada. Bizim maddi durumumuz yerindeydi.
Ha, ben orada bak.
Çalışmışlar bu çocuklar orada.
Siz bize hiçbir şekilde destek olmadınız efendim. Eğer böyle bir şey varsa rica ediyorum kanıtlayın burada.
Seda Hanım, Salih'e söz verin.
Efendim Salih Bey.
Erkekçe Salih sedin. Deden sana 1000 lira, 500 lira hep böyle böyle para göndermedi mi desin. Ceyranlı battaniyelere alıp üşüyor dediniz göndermedi mi desin. Bu oradaki o bayan var ya, hepsi yalan konuşuyor.
Peki Salih Bey, Salih'le
Hepsini yalan konuşuyor.
Allah Allah. Ama böbreğini verdi torununuzu yaşatmak için.
Hep dayısı da verdi böbreğini Seda Hanım.
O dayısı ama ben onun kız arkadaşıyım.
Dayısı da verdi, dayısına küfrediyor ya. Allah.
Ama dayısını
Sen yedin böbreğini, motosikletin üstüne o yana yeldire yeldire sen yedin böbreğini.
Ya rica ediyorum lütfen hani lütfen bu şekilde konuşmayın olur mu?
Sen enfeksiyon hastalığına yakalattırdın. Sen şey yaptın.
Gerçekten ben bunu kaldıramam. Bu kadar konuşmayın. Gerek yok bu kadar.
Siz, ha, biz kaldırıyor.
Hani yaşınız var. Hani ben size saygıda kusur etmiyorum.
Ben onu büyütürken
Lütfen bana iftira atmayın. Rica ediyorum. Sadece sizden tek isteğim bu.
ben onu 3 aylıyken büyüttüm. 3 aylıyken büyüttüm. He.
Eğer ben ona karşı böyle bir
3 aylıyken büyüttüm, ben 18 yaşına kadar baktım.
tamam ben size saygı duyuyorum. Her zaman da duyacağım.
He.
Ben size hiçbir zaman çizgimi bozmadım ve bozmayacağım.
Sen peki saygı, tamam.
Saygı duyan adam kaynanasını, abisini, saçını başını yolar mı?
Evet.
Yukarıdaki benim kızım indiler de kurtardılar onları.
Hı hı. Evet.
Bir dakika,
İşte
Niye saçını başını yoldunuz?
bunun cevabını almam lazım.
evet.
Salih Bey bir bekleyin. Gerçekten sen ve Salih kayınvalidene, kayınvalide adayına ve abisine,
Hı hı. Hı hı.
Bütün bina şahit Seda Hanım.
Salih'in abisine saldırdınız mı?
Hı hı.
Böyle bir şey. Ne oldu?
Yok, kesinlikle öyle bir şey olmadı.
Bir arbede mi yaşandı?
Salih içeri girdi ev.
Yalan, külliyen yalan.
Ama bir açıklayayım rica ediyorum lütfen.
Seda Hanım yalan.
Salih Bey bekleyin, bir cevap alayım. Heh.
Ha.
Salih'le biz dışarıdan geldik, eve girdik.
Tamam.
Ben annesine hani bir çay kahve bir oturayım sohbet etmek istedim. İçeri girer girmez Salih'in abisi odadan çıktı. Biz şöyle tahta bir sehpayla Salih'e doğru yürüdü. Bu kızı nasıl bu eve getirirsin dedi. Salih'in kafasını aşağı indirdi. Darp raporlarımız hepsi mevcuttur. Buraya getirebilirim Seda Hanım isterseniz.
Külliyen yalan.
Tamam, ben darp raporlarımı da sahte aldım ya, yalandır sizin için efendim.
İspatlasın, ispatlasın, ispatlasın.
Tamam, ispatlarım isterseniz. Seda Hanım'a da getiririm burada. Salih %93 engelli olmasına rağmen annesiyle beraber Salih'i darp ettiler.
Ha, geçirin.
Ben sadece koruma amaçlı Cumhur'u ittim.
Hepsi engelli.
Dedim ki hani bu senin
Abisi de engelli. Abisi de engelli, annesi de engelli.
Evet, bu senin kardeşin hani bu şekilde nasıl yapabilirsin diye tepki verdim ister istemez.
Senin kayınvaliden engelli mi?
Hayır, Salih %93 engelliydi o zaman diyalize girdiği için %93 engelli var.
Böbrek onun da, o da tek böbreğine, o da tek böbreğine.
Annesi.
O da böbrek verdi.
Ben de şu an tek böbreğim. Tek böbrekli olmak bir engel teşkil etmiyor efendim.
Tamam.
Hı hı.
Değil.
Evet.
Etmiyorsa o zaman niye çalışamıyorum ben?
Ve ben de tek böbrekliyim.
Peki
Orada diyorsun.
Ben sadece uçuş yapamıyorum. Uçuş yasak çünkü. Basınç aldığımız için, belli bir basınç altında olduğumuz için.
Uçuş zaten yapmıyordun ki kızım sen.
Tamam efendim.
Uçuş zaten yapmıyordun.
Tamam.
O şirket kapandı. O şirket de kapandı.
Ben söyledim Seda Hanım'a iflas ettiğini.
Niye bu lokantada çalıştın gittin
Söyledim değil mi efendim?
söyledi burada.
hostes edin de?
Salih Bey bir şey soracağım.
Ha.
Dün Ayşan dedi ki benim çok mesela ciğerime dokundu bu söz.
Buyurun.
Annemden sevgi görmedim. Kayınvalidem beni sever diye düşünüyordum. Beni sevmedi dedi. Neden sevmediniz Ayşan'ı?
He. Bak. Niye? Ya sen Seda Hanım, senin oğlun, kız arkadaşı seni döverse, saçını başını yolarsa nasıl sevebileceksin sen onu?
Yapmadım diyor. Salih'e şiddet uyguluyorlardı, araya girdim diyor.
Annesi onu sevmeseydi yalan. Şiddet uygulasalar onları evden kovarlardı. Bunlar Seda Hanım, Seda Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Bunların ikisi Salih'i annesini tehdit ede ede evden kovdular, evden. Adamı evinden kovdular. Kirada oturuyor adam, asgari ücretten kirada oturuyor. Allah.
Ya bunlar hep yalan konuşuyorlar. Hepsi yalan konuşuyor.
Peki ben dün de söyledim Salih Bey, inşallah duymuşsunuzdur. Anladığım kadarıyla siz ailenin büyüğü olarak sözünü geçiren bir beyefendisiniz.
Neyi?
Ben bunu anladım. Neden bu ailede?
Vallahi herkese geçiriyorum. Ben, bak Seda Hanım, ben Tokat'a da sözümü geçiriyorum. Köye de geçirdim ama bu Salih 3 senedir Salih'e söz geçiremiyorum.
Maşallah. Ama onu siz büyüttünüz.
Ne dediyse, everek dedim evlenmiyorlar. Nikah edek dedim olmuyorlar.
Ama nikah yapmak için buraya geldiler.
Ben sadece
Sizden ona istiyorlar. Aslında siz tarafları bir araya getirip bu husumete bir son verebilirdiniz.
Seda Hanım, Seda Hanım, bak Seda Hanım,
Siz yaparsınız, ben anladım. Bak görmeden anladım.
Seda Hanım, bak sen bizim Tokadımızın gülüsün.
Efendim Salih Bey.
Bak bak Seda Hanım, sen bizim Tokadımızın gülüsün.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Her zaman seni seviyoruz. Saygısızlık yapmak size biz çok da saygı duyarım.
Eksik olmayın.
Ama 30 yaşındaki insanlar anayı babayı dinliyor mu?
Hı.
İsteseler de onlar evlensinler, bize ne ya? Bunlar 15 yaşında mı da benden ona istiyor, anasından ona istiyor.
Bize ne demeyin, demeyin. Demeyin. Bize ne demeyin.
Onlar 30 yaşında. Hayır, onlar 30 yaşında. Emme bak bak, şöyle bir durum var. Annesini dövdü, abisini dövdü, dayısı böbreğini verdi, küfür etti. Bunlardan özür dilesinler. İkisi de başımızın tacıdır bizim.
Dilerler. Onlar ikisi de özür dilerler.
Daha ben ne diyeyim?
Dilerler. Dileyecekler de.
Ha, ikisi de hepsinden özür dileyecekler. Ha, ondan sonra düzenli şekilde gidecek.
Harikasın. Bir alkış istiyorum.
Bunlar dedesiyle anlaşmaya gittiler.
Alkış. Helal olsun.
Bak,
Sen çok... Salih Bey.
oradaki seyirci arkadaşlarımıza da söyleyin. Arkayı bilmedene, duygu sömürücülüğü yapanlara alkış yapmasınlar. Ben sadece gururumu kurtarmak için onlar bana karşı, ailesine karşı yalan söyledikleri için ben canlı yayına çıktım.
Anladım. Ben seni buraya bekliyorum.
Bilen biliyor da bilmeyenler anlar.
Şekerim gel buraya gel. Salih Bey. Başımın üstünde yerin var gel.
Seda Hanım, Seda Hanım,
Heh.
Seda Hanım, senin de bizim başımın üstünde tacı var.
Allah razı olsun.
Annem 95 yaşında altından alıyor. Hanım bakamıyor, beraber bakıyor. Adam bugünlük yarınlık. Benim orada en büyük şeyim olsa gelecek durumda değilim ben.
Ay canım benim ya.
Ben sana her şeyleri anlatacağım.
Canım.
Tamer Bey'e anlatacağım. O size iletecek.
Tamam ben böyle arada seni ararım da Salih Bey.
Yalnız oradaki bak Seda Hanım, onların ikisinin de bizim hakkımızda konuştukların külliyen yalan. O kadın 24 yaşında dul kaldı, 24 yaşında. Ya bunları sevmeyen, bakmayan bir kadın kocaya varmaz mı ya? Ben kocaya var diye teklif ettim de ben çocuklarımı büyütürüm dedi.
Salih'in annesini mi söylüyor?
Hı hı.
He, diyor ki Salih Bey, Salih'in diyor annesi diyor
Evet, evet. Oradaki kadınlar bir elini vicdanına alsın da alkışlasınlar o. Ağzımı bozmayacağım. Allah Allah.
çok küçük yaşında diyor dul kaldı. <clears throat> Çocuklarını sevmese diyor giderdi.
Lütfen, lütfen o kadınlar alkışlamayı bıraksınlar da onun annesi 24 yaşında dul kaldı, dul. 3 aylıyken büyüttü onu. Şurada 2 yıllık bir arkadaş hepsinden üstün mü olmuş? Ha saygı duyarım, üstün olsun.
Salih Bey, Salih Bey, bir bekleyin, bir şey söyleyeceğim.
Onu da sevecek tabii.
Buradaki
Efendim?